Direkt adam bir nokta
Bekle yani. Birlikte oynayın birlikte.
Bana araç geldi.
Yani o kadar kalabalık oluyor ki. Bir anda herkes birbirine karmaşık oluyor.
Hiç sorma ya, kalabalık. Gel gel gel. İlerle ortaları.
Az önce de beni yalnız bıraktın öbür maçta. Diyorum lan gel diyorum, hala bilmem neredesin.
Bro bana sesin gelmiyor diyor.
Ha, kapatmışsın. Neyse gel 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 gel.
Yok kapalı da değildi.
Şurada adamlar var ya.
Geldim bekle. İşaret et.
Lan oğlum gel işte önümde bir yerde. Ne bileyim ben. Var işte adam gel. Bak gördün.
Watch out!
Muhtemelen şu şuradadır.
Watch out!
Sağımızda da var. Zaten hepsi oradaymış.
Alo.
Geliyor mu?
Geri geldim.
Anasını satayım. Yine yalnız bırakıyorsun. Bak bir tanesini düşürdüm. İki git. Bir tane de baygın var ileride. Şurada.
Watch out!
He, biz üç kişiymişiz lan. <laughs> Tövbe estağfurullah. Neyse şuraya dört x falan al falan attım.
I got supplies.
Hadi şu ortayı da açalım.
Geldim.
Uçakta küçük problem olsa bile uçurmuyorum.
Şu A V M'yi ben
A M R'yi alabilir miyim?
Adam, adamlar geldi.
Gelsinler.
Şunlar yukarıdan inebiliyorlar, haberin olsun.
İnsinler bro.
Bir tanesi hemen benim üstümde. Güzel. Sen vurmasaydın benim kucağıma düşecekti zaten. Lan yukarıdan ama
Adam var mıdır acaba?
bilmiyorum ki. Bakacağız. Var.
Ha.
Watch out!
Şurada duralım.
Dur dur dur. Acaba adam bu binada.
Lan arkada. Ah leleli, ah leyla. Ah leleli, ah leyla. İşaret atayım bakayım. Az önceki gördüm, öbürlerini göremedim.
Gel iyi geceler.
Tamam, onu da ben vurdum.
Gel. Bunları da sonra görüşürüz.
Lan, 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 lan. Oğlum arkamızda adamlar var lan. Ah leleli. Leyla. Ah leleli. Leyla. E, sisi kim attı? Onlar mı attı?
Someone has been here.
altı X sniper doğru dürüst atamıyorum ya. Çok titriyor. Şu ikisi bayıldı bak. Arkadaki.
Sende ne kadar para var?
Bende mi?
Sana para vereyim git sekiz x'e.
sekiz, elli sekiz. Ananı satayım.
Bak adam var.
Nerede lan o?
Adam var.
Bot mu adam mı? Ah leleli, ah leyla. Bot herhalde. Ah leleli, ah.
Bot bot.
Az önceki bu...
Sen de var.
Aha aha şu adam geldi, adam geldi şu.
Watch out!
Bir tanesi şöyle. Uy, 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 uy. Lan çok güzel bir görüntü oldu biliyor musun? Tam shortsluk yani. Tam shortsluk. Anasını satayım.
YouTube atarsın izleriz ya.
Atacağım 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 bir izlersin var ya. <laughs> İstesem öyle bir şey tutturamam. Harbi diyorum, istesem öyle bir şey yapamam ama. Aa şey dolu. Kaldırma dolu lan. Adamlarını kaldırıyor.
Oğlum hadi gidelim lan o zaman. Ne bekliyoruz burada?
Ee, gidelim. Kim dedi ki gitmeyelim diye. Geliyorsunuz mu?
Geldim
Lan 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 adam gelmiş ağzımızın içine, haberimiz yok lan. Oğlum adamlar var adamlar. Alo.
geldim geldim.
Bana yardım lazım. Yardım lazım. Hepiniz gitmişsiniz. Bak birkaç tane daha var.
İşaret bakayım neredeler.
Bir kişi daha var. Hemen o şeyde arkada.
Duydum onu.
Tamam onu da ben aldım. Ee, çok fazla dağılmayalım tamam mı? Çok fazla dağılırsak bunlar oluyor. Kaldırmada adam var mı? Geliyor mu?
Watch out!
Geliyor mu gideyim mi? Ben hazır gelmişken şuradan tek salayım. Şöyle yap. Sekiz, sekiz. Tamam. Tamamdır.
Marked a location.
Hadi gel. Gidiyorum bak. Hadi geleceksen çabuk gel.
Geldim geldim.
Süreyya geliyor mu Süreyya? Gel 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 gel. Gel bak geliyorsan çabuk gel. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Üç nokta bakmıyorum hadi. Ah leyli ah leyli.
Üç numara orayı temizledi zaten.
Ah leyli ah leyla. Ay maşallah. Hadi fişek attılar. Üç numara gel. Selçuk Selçuk. yüz elli beş yönü fişek attılar. Kankası gel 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 gel. Onu boş ver. Boto boş ver. Onu sal. Arkadaki bot. Vurabilirsen vurursun.
La onu bırakın la. Önümüzde fişek var la. yüz elli beş yönünde. Heh.
Fall back to safe zone.
Önümüzdeki normal drop. Öbür tarafta mı attılar acaba? Ha? Emirhan. Aha.
Bilmiyorum bro. Şey. Benzinlik taşı var.
Herhalde
Hiç var.
Fall back to safe zone.
şeyde attılar herhalde. Şunu vursanıza şunu önünüzde.
Ha gördüm gördüm.
Gördük ya da.
Kayboldu.
Gerçek bak bu.
Ben sana az önce yatırmadım mı?
Hadi gidelim. Hadi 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 gidelim. Hadi la. Bu suyun içiyle gidiyor mu acaba? Suyun içiyle. Çünkü drop'u şey atmış da. Ben söylesin. Neyse. Şuradan gidelim. Yapacak bir şey yok. Öbür köprüden geçersek orayı tutmuşlardır. Emirhan sudan geçiyor mu bu? Suyla gidiyor mu? Emirhan konuşmuyor.
Ya bro ben sesi çok açamam haberin olsun.
Suyla gidiyor mu bu? Evet.
Hiçbir fikrim yok.
Neyse şimdi deneyeceğim, ondan sonra öleceğiz falan. Gerek yok. En iyisi böyle gidelim. Köprü tarafında adamlar vardır. Bir gidelim bakalım oraya. Sanki araba sesi duymuş gibi oldum.
Marked a location. Watch out!
Lan önümüzde önümüzde. Aha.
I got supplies.
Süreyya sana hala beş elli altı lazım mı? Bulmuş herhalde.
Watch out.
Dedim yoksa. Ah leleyli ah leyla. Ah leleyli ah leyla. Nereden sıkıyor lan bu? He?
Help!
Lan tam. Oha lan nereden görüyor da sıkıyor lan. Şuraya tam şeyde dur, can basayım geliyorum.
Help!
Can basayım geliyorum. Sabırlı ol. Lan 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 lan.
Watch out!
Nerede o?
Watch out!
Dur dur dur. Seni kaldırayım. Adam nerede? Adamı göremiyorum ya.
Their vehicle is smoking!
Lan oğlum bunlar yatıyor mu? Ne yapıyor bunlar ya? Öldü mü o? Lan ben bunları niye görmüyorum lan? Vallahi körü körünü attım harbi anasını satayım. Körü körünü attım. Aşağıda da birileri var. Nerede onlar? Yürüyerek gezmeyelim, arabayla gezelim. Gelin şu arabaya gelin bari. Gel gel.
Watch out!
Neyse bunu. Gel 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 şuraya gel.
Watch out!
Tamam. Da şöyle yapalım. Zaten alan tam ortada. Şu ortadan oynayalım. Çok kişi buraya gelecek zaten. Zaten sniper da var. Birimiz de arkaya falan bakalım. Nerede? Gelsenize şöyle bir şey yapalım. Gelin. Gelin gelin. Şöyle yapalım. Ah lele, ah leyla. Bak siz de buradan yaparsanız var ya bayağı uzuyor, uzuyor da. Ama buradan yapmanız lazım. Ananı satayım. Evet. Oyundan attı bir şey. Lan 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 adamı. Çok, çok kötü vurdunuz adamı.
Excellent work.
Ah lele lele. Adam adamlar geldi adam. Lan.
Bot ya. Bunlar, bunlar bottu bottu bunlar adam değildi.
Victory belongs to us.
Oh lili, oh lila. Ah lili, oh.